Merhaba, merhaba. Merhaba. Merhaba başkanım.
Gittik yine döndük. Gel gel.
Güzel şey. Güzel şey. Evet.
Dernek başkanım nerede?
Evet.
Bu ne? Makas değil mi? Tamam.
Makas kesmiyor da var mı sizin burada?
Müdürüm. Evet. Al al al. Al. Tamam. Sen al, al biz beraber keselim.
Ev sahibisiniz.
Ben tutarım şimdi onları. Muhtarımı ben elimi tutarız beraber. Evet, önce herkese merhaba. Hoş geldiniz bu muhtarlık binamızın açılışına. Göreve geldiğimiz günden beri dikkat etseniz Bodrum mahallelerindeki bütün muhtarlarımızı merdiven altından kurtarmaya çalıştık. İşte bunu birçok örneklerini hep verdik. Yine çarşı muhtarımızın da bu güzel ofisini hazırladık. Açmak da hepimize nasip oldu. Onun için muhtarların ne kadar kıymetli ve değerli olduğunu biliyoruz. Çünkü halka birebir irtibat halinde olan, gece gündüz ulaşılan insanlarsınız. Ama ben Bodrum Belediye Başkanı olarak muhtarlarımızın merdiven altında muhtarlık yapmalarından çok üzüntü duymuştum. Ve bugün çok az bir muhtarlık binamız kaldı, değil mi başkanım? Yapmadığımız 2-3 mahallemiz kaldı. Bunları da projelendirdik. Bunlar da açıldıktan sonra bütün muhtarlarımız Bodrum'a yakışır bir şekilde muhtarlık binalarında oturacaklar. Bu güzel binanın yapımında başta muhtarımın büyük bir teşvikleri vardı bize. Yıllardır özlemi olduğunu söyledi ve biz de bunu bugün gerçekleştirdik. Muhtarım hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Siz de bir şeyler söyleseniz.
Ben de 10 senelik muhtarlık hayatımda ilk defa böyle bir muhtarlık binasına sahibiz. Mahallem bu 10 senelik dönemde 6 kere yer değiştirdim. Ve de belediyeye kira ödedim muhtarlık binası için. Ve de böyle bir açılış yapmayı istedim. Çünkü mahallem artık muhtar nerede diye aramayacak. Ben olduğum zaman ya da ben gittiğim zaman da tekrar burası devam edecek. Bu da başkanımızın sayesinde oldu. İçinin tüm mobilyasını başkanım aldı. Sağ olsun, hiçbir sıkıntı çektirmedi. Ben kendisine buradan şahsım ve mahallem adına çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Gel. Muhtarım gel. Muhtarım gel yanıma gel. Yanıma gel. Ha, tut, tut, tut sen de. Hadi bakalım. Oh, bismillah. Tamam. Tamam. Dedem buyur. Buyur.
Hadi bismillah.
Çektim çektim.
Muhtarım geç yerine sen geç.
Yerinize geçeceksiniz artık.
Olmaz. Hayır hayır hayır, geç şöyle geç.
Ofis açıldı.
Ofis açıldı.
Ama yani ben orayı siz buradayken ben oraya oturamam.
Bak. Olur olur olur, daha güzel olur. Geç.
Sizler buradayken oraya oturmak çok acayip oluyor.
Bir bakabilir miyiz böyle?
Başkanım da açılış için programı belediyemizden çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Çok fazla konuşamıyorum.
He? Yok dedim ya. Ne olacak yurt dışında bir gün sonra.
Gördüğünüz her şeyi.
Bu sefer ne ticaret lisesi mi yapıyorsun? Endüstri meslek lisesi mi? Bize sanayi sitesi, mevcut sanayi sitesi taşıyacağımız yer yapıyoruz biz şimdi.
Yağmur yağ ne olacak? Yağmur yağ. Yağsa yağmur.
5'te gelecek, 7'de döşek gelecek.